Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Evet, bugün ikinci soru cevap videosu çekeceğiz. Bana çeşitli sorular sormuşsunuz. Bu yüzden bunları hep beraber cevaplayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen hiç uzatmadan ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi demiş ki bir arkadaşımız, arena için bütün vezirleri eşit kasıyorum. Sizce doğru mu yapıyorum demiş. Şimdi bu şöyle yetenek kısmına gelelim mesela, şuradan açalım. Şimdi bu yaklaşım doğru değil, hiç mantıklı değil. Neden şöyle? Mesela diyelim ki eşit kasıyorum dediğin vezirler ne kadar olsun? İşte her biri atıyorum 20.000 ya da 20.000 fazla mı oldu? 10.000 yetenek olsun mesela. Yani Aymire Hatun da 10.000 yetenek olacak. Hiç uyumsuz bir vezir de 10.000 olacak. Damat Çelebi mesela. He tamam, bunlar mesela sana yeteneği fazla olduğu için arenada büyük bir avantaj sağlayacak da yani arenayı almak çok büyük bir artı değil ki bu oyunda. Yani şurayı arena kaftanını almak veyahut da arenada sürekli bunu savaşmak çok büyük bir artı değil arkadaşlar. Bu yüzden de devlet gücünden de çok geride kalmış olacaksınız. Mesela bu veziri 47.000 yapmak yerine neden bunu 10.000'de tutasınız? Çok mantıksız olacaktır. O yüzden bu hiç doğru bir yaklaşım değildir. Yani hiç bütün vezirleri eşit miktarda kasmayın. Sadece en uyumlu olanlarına odaklanın. Mesela ben şu an gördüğünüz gibi en uyumlu olanlarını kastım. Geri kalanlar da hani mecburiyetten artık paye arttığı zaman, diğerleri dolduğu zaman mesela ben buna mecburen basacağım yani. Ki bu da mecbur dediğimde yine uyumlu bir vezir. O da ayrı bir ironi. Evet, ikinci sorumuza geçelim. 600 seviye vezir kasmak mantıklı mı? Şimdi bu da hiç mantıklı değil. Niye? Şöyle anlatayım. Şimdi biliyorsunuz ki 400'den sonra mesela şu an 400 vezir var bende bir tane. Bundan sonra iftihar madalyası istiyor ve bu iftihar madalyalarını kazanmak da hiç kolay değil arkadaşlar. Eskiden çok çok daha zordu. Şimdi birazcık daha kolaylaştı ama yine kolay değil. Şöyle her bir 5 seviyede 5 tane istiyor. Mesela bu 400'den 405'e çıkmak için 5 isteyecek. Ondan sonra 10'a çıkmak için 10, 15 sürekli böyle 5 şeklinde artıyor. Ve bu 500'e kadar bu şekilde devam ediyor. 500'den sonra nasıl oluyor işler? 500'den sonra işte artık bu 5 meselesi 50'lere çevriliyor arkadaşlar. Mesela şu an bu vezir 500 seviye. Ben bunu 505 yapmak istediğim zaman artık 105 değil de 150 tane iftihar madalyası vermem gerekecek. Ve sadece bu da değil, hani 505'ten 510'a geçmek için de 200 tane isteyecek. 250, 300 diye şeklinde gidecek. Yani düşünün bu 600'e kadar kaç tane ister artık, 5000 tane mi ister, 10.000 tane mi ister hiç bilmiyorum, hiç hesabını da yapmadım. Ki hiç mantıklı da değil zaten bir veziri 600 yapmak. Yani onun yerine diğer uyumlu vezirleri eşit miktarda dağıttığın zaman gördüğün gibi ben mesela 500 seviye yapmışım diğer vezirleri. Mesela kaç tane 500 seviyem var? Hemen şöyle basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bu şekilde yapmak daha mantıklı olacaktır. Evet, bu soruyu da cevapladık. Diğer soruya geçelim. Demiş ki Yavuz Ali'nin cariyesini aldım. Şimdi Yavuz Ali'yi bütün ana vezirim yapabilir miyim?
Şimdi bu çok güzel bir soru aslında. Şöyle yapalım. Yavuz Ali'nin cariyesi kimmiş? Şu Güher miydi neydi? Bir tane kadındı. Tamam, evet Güher'miş. Şimdi bu Yavuz Ali ne durumda onu bilmiyorum. Şimdi buradan solda gördüğünüz gibi %80'lik bir uyum bonusu var. Ama bu güçle politika için geçerli ve sağda da gördüğün gibi bütün her şeyi etkileyen bir güç faktörü var. Bunu da yıldızladığın zaman bu da kaça kadar çıkıyordu? 310'a kadar çıkıyordu sanırım. Evet, en fazla 306 mıydı? 310 falan bir şeydi. Yani 310 diyelim mesela buna. Solda da 80 var. 390'a kadar çıkabiliyor bu uyum meselesi. Şimdi sen buradan da ayrıyeten şurayı açtığın zaman gördüğün gibi mesela şurada normal cariyeleri açtığın zaman atıyorum bunları da en kötü 550 yaptığın zaman 390 da oradan, yani yaklaşık %950'lik bir uyum açmış oluyorsun aslında. Ve bu çok güzel bir şey. Yani bu şu an benim hiçbir vezirimde yok bu %950'lik uyum. Mesela şu an en uyumlu vezirlerinden biri Ilgaz Hatun %800'e kadar çıkabiliyor en fazla. Ki keza Aymire Hatun da aynı şekilde ama bu çok iyi bir uyum. Yani hiç yoktansa sadece güç kitaplarını vermek bile çok mantıklı olacaktır. O yüzden daha fazla devlet gücü kazanmak istiyorsanız arkadaşlar bu hiç fena bir fikir değil. Bunu yapabilirsiniz. Evet, bu soruyu destekliyorum. Yapabilirsiniz. Mantıklı. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Demiş ki biri hazineleri kime vermeliyim? Aslında bunu açıklamıştım ama bir sonraki videomda bunu daha detaylı açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden bu bir sonraki videonun konusu olsun. Bu soruyu es geçiyorum. Şimdi evet, bu videodaki son sorumuza geçelim. En önemli ve aklımda kalan soruları aldım arkadaşlar. Tabi bu sorular biriktikçe bunları cevaplayacağız. Evet, son sorumuza geçelim. Aslında bu soru <laughs> diğer oyuncuları ilgilendiriyor. Ya yorumlarda çok fazla görüyorum, işte bir tane oyundan geliyorum, diyor ki işte ben bu oyunda bir görevi tamamlamak için bana muhteşem parçası lazım, yenilmez parçası lazım falan filan. Bunları nereden bulabilirim? Yani bu hangi oyunlardan geliyor, nasıl bir oyunlardan geliyor bilmiyorum arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Yani bunu cevaplamaktan da biraz bıktım açıkçası. Ama anlatayım arkadaşlar. Şimdi muhteşem parçası dediğimiz şey şuradan kasılıyor. Bak şuradan sıralama diyor. Evet, bu oyunu hiç oynamamış arkadaşlar için gösteriyorum. Mesela burada güncel bir etkinlik ne var? Samimiyet var mesela. Şimdi bu samimiyeti birinci olduğunuz zaman gördüğünüz gibi 50 tane muhteşem parçası kazanıyorsunuz ve bu 5 tane rozet yapıyor. Mesela birinci olamadınız, yine kazanabilir misiniz? Evet, mesela ikincilikte 30 tane veriyor. Üçüncülükte 18, 10 falan filan gitgide düşüyor işte. Bu nedir diyecek olursanız, bu samimiyet nedir, nasıl veriliyor? İşte <laughs> onu da artık açıklamayayım. Yani oyunu biraz oynayın, çözün, görün işte. Ama şöyle bir şey mesela şuradan Şunlar mesela samimiyeti arttırıyor. Şunlar samimiyeti arttırıyor. Öyle göstereyim işte. Bu da o diğer arkadaşlar için olsun. Ve lütfen artık bu soruyu sormayın yani. Gerçekten sürekli görüyorum bunu ya. Yani başka oyundan geliyorum. Görevi tamamlaman gerekiyor. Görevi tamamladığım zaman bana elmas verecek falan filan, para verecek. Yani bu şekilde kazanıyor arkadaşlar. Güncel buradaki etkinliklerden birini oynuyorsunuz ve kazanıyorsunuz diyelim. Ve son sorumuzu da cevaplamış olalım. Bu arada arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Hani bana soruyorsunuz işte sana bir fotoğraf göndermek istiyorum, bir video göndermek istiyorum. Şuna bakar mısın falan filan, Instagram'ın var mı diye soruyorsunuz ya. İşte ben onun için bir çözüm buldum arkadaşlar. Ben bir Discord kanalı açtım. Hemen göstereyim sizlere. Ya ben burada bir link oluşturacağım size. Bunlara katılabilirsiniz. Bu kanala katılabilirsiniz. Ve aklınızda bulunan soruları, işte göndereceğiniz fotoğrafları falan filan buradan gönderebilirsiniz. Bana sorabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Yani o işi de kökten çözelim. Hatta gelin burada sohbet falan da ederiz. <laughs> Yani vakit olursa onu da yapabiliriz arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, ben bu Discord işinden çok fazla anlamıyorum. Bu sayede siz de bana yardımcı olursunuz. Evet, bundan da bahsedelim. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırmadan önce ufak bir sponsorumuzdan bahsedelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. AppGallery'den tekrardan selamlar arkadaşlar. AppGallery'yi bilmeyenler için hemen ufak bir özet geçeyim. AppGallery tıpkı iOS ve Play Store gibi bir market platformudur arkadaşlar. Buradan oyun ve diğer uygulamaları indirebilirsiniz. Bizi ilgilendiren kısmı da oyuna dair çeşitli kampanya ve ödüller düzenlenmektedir her ay arkadaşlar. Mesela şu an VIP oyuncular için güzel bir kampanyamız var. Eğer siz de oyunda yüksek miktarda harcama yaptığınızı düşünüyorsanız bu kampanya tam size göre. Aylık yaptığınız harcamalara göre gördüğünüz gibi kuponlar kazanabiliyorsunuz. Mesela 500 euro aylık harcama yaptığınız zaman 950 liralık kupon kazanabiliyorsunuz. 1000 euroluk alışveriş yaptığınız zaman da 1140 liralık kupon kazanabiliyorsunuz. Bu kampanyadan faydalanmak için sadece yapmanız gereken tek şey oyunu AppGallery üzerinden indirmek olacaktır. Diğer oyuncularımız üzülmesin. Diğer kampanyalar mesela ayın 10'unda 10 Mayıs'ta yeni kampanyalar düzenlenecektir arkadaşlar. Herkese hitap eden kampanyalar. Bu yüzden de bunları takipte kalmayı unutmayın. Bunlardan sizlere bahsedeceğim ama bundan faydalanmak istiyorsanız dediğim gibi oyunu AppGallery üzerinden indirmeyi, kurmayı unutmayın. Ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki birçok kampanya promosyondan daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Burada arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Aklınızda bulunan soruları moderatörlere sorabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çekilişlere katılabilirsiniz. Ve her ay çeşitli aktiviteler düzenleniyor. Bunlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bana da soru sorabilirsiniz buradan. Oyundaki bütün gelişmeleri takip etmek istiyorsanız ve bütün kampanyalardan faydalanmak istiyorsanız Discord kanalını da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz de vereceğim linke tıklayıp Discord kanalındaki gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci soru cevap videosunu bitirmiş bulunmaktayız. Ben bu seriyi çok sevdim gerçekten. Yani bana sorulan soruları, mantıklı sorulan soruları cevaplamayı seviyorum. Bu seriyi de çekmeyi seviyorum açıkçası. Yani sevdim bu seriyi.
Bu serinin de devamı gelir diye düşünüyorum. O yüzden siz de benim gibi videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.